Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 18 Mayıs 2025 Pazar ve Adana'dayız. Adana'da bugün 9 koşulu bir program var. Hemen değerlendirmelerimize geçelim Adana ile ilgili arkadaşlar. Evet. Birinci koşu 18.30'da gördüğünüz gibi akşam koşuları. Bugün İstanbul'da var. O Premium Star üyelerimize ait olan videoda izleyebilirsiniz onu. Evet. Saat 18.30'da birinci altının ilk ayağı Maiden 2 yaşlı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. 6 numaradan başlayalım. Frosted Fury. Agresivo yavrusu Mehmet Sait Çelik'le muhtemelen kazanacak bu. 8 gün arası var. 1 numaralı Birdman Mehmet Keskin. Captain Rio yavrusu. 3 numaralı Çapkur İsa Akyavuz. Yapacak hataları affetmez. 6 numaralı Frost pardon 2 numaralı Kovini Mehmet Ali Akgöbek ve 10 numaralı 1 numara, özür dilerim arkadaşlar, baştan alayım. İstanbul'la karıştırdım. Ben 6 numaralı Frosted Fury, 7 numaralı La Copa, 3 numaralı Çapgür ve 1 numaralı Birdman. Mehmet Keskin 6, 7, 3 ve 1. İstanbul'daki listeyi okumaya başladım. Evet, ikinci koşu şartlı 3. 3 yaşlı Araplar 1100 metreye çıkacaklar. 2 numaralı Safkan Ağıroğlu'nun burada Fesih Çetinbaş'ta Banko. Evet. Üçüncü koşu Adana Jandarma Koşusu kısa vade 6 3 yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Burada 1 numaralı Safkan El Verdugo Mehmet Seha Çelik'le Banko. Bu atın geleceğine inanıyoruz biz açıkçası arkadaşlar. Bu kupa koşusunu Mehmet Sait Çelik pek bırakacak gibi durmuyor. Bu grubun üstünde zaten. Evet, geçelim şimdi ikinci altılıya. Handikap 17, 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. 1 ve 4 numaralı safkanları öne alıyoruz. Holland, Yunus Çelikbaş ve You Are Just Fine. Ferit Yardımcı. Zaten bunları hatırlarsanız, gerçi bunlar kumcu atı ama buraya getirmişler bunları. Evet. Önce bir ara Şanlıurfa'ya da götürdüler.
Dolaştırıyorlar yani. Tamam, olabilir arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok ama yine de getirdiklerine göre itibar ediyoruz. Biz 2 numaralı Nisanur Hatırası Mehmet Ali Akgöbek, 3 numaralı King Fury Mehmet Sait Çelik, 6 numaralı Cooper Sun Mehmet Keskin ve 5 numaralı Tempesta Mia Mehmet Nuri Sunkar. Şimdi tabii normal arkadaşlar, ikinci bile 196 bin lira veriyor. İkinciliğe bile. Üçüncü 98 bin. Ekürsiniz sonuçta. 1 ve 4 ön planda, 2, 3, 6 ve 5 diyoruz buraya. Beşinci kuş handikap 16, 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, burada da 2 numaralı Safkan Bay Topçu ilk atımız. Bodyguard Hero yavrusu Saf Amerikan orijin. 5 numaralı Safkan Sydney Show Mehmet Sait Çelik. 4 numara Mavi Topaz Eray Çizik ve 7 numaralı King Shelby Mücahit Bayır. Özellikle biz King Shelby'den de güzel bir koşu bekliyoruz. Yani sonuçta Adana'da güzel işleri var. Yani handikap 14'te hemen ikincilik yaptı. Adana, Ankara derken de bakalım ne olacak şimdi. Bu King Shelby bugün Mücahit Bayır da 51,5 kilo ile bomboş koşuyor üzerinde. Gerçi 1400 kilonun çok da büyük bir şeyi yok. Handikapı oluşturmuyor ama 6. koşuya geçtik şimdi. Şartlı 5, 4 ve yukarı açtı Araplar 1300 metreye çıkacaklar. Evet, 3 numaralı Safkan Gün Ötesi burada küçük kuponlar için alternatif banko arkadaşlar. Mehmet Salih Çelik'le bu safkana rakip noktasında 4 numaralı Hüsref İshak Yavuz, 5 numaralı Kılınç Bey Erkan Tunç, 2 numaralı Aldagör Eray Çizik, 8 numaralı Hürneva Mehmet Keskin ve 7 numaralı Süleyman Çetinbaş. Özellikle Süleyman eğer günündeyse burayı kopartabilir. Yani normalde çimci bir safkan, Adana'da da güzel işleri var, Adana, Ankara'da. Ama daha sonra bir bozunuma, bir çözünüme uğradı. Yani hiçbir şey getirmiyor yani sahibine. O da garip oldu yani gerçekten arkadaşlar. Evet. Devam edelim. 6. koşu arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 3 alternatif banko, 4, 5, 2, 8 ve 7 numaralı safkanlar diyoruz. Çok zor bir ayak o. Bilginiz olması için söylüyorum.
Geçelim şimdi 7. koşu şartlı 5. 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. 2 numaralı Headworker burada Mehmet Sait Çelik'le çok şanslı. Ama alternatif banko değil çünkü 9 numaralı Safkan Stella Girl Mücahit Bayır. 3 numaralı Coemela Grande Vedat Demir. Ve 4 numaralı Klambella Kadir Demirel. Bunların da en az onun kadar şansı var arkadaşlar. Yani özellikle ben Stella Girl'den çok iyi bir koşu bekliyorum bugün. Yani kum çim demeden iyi koşan bir safkan normal şartlar altında. Fakat kolay kazanan bir safkan değil. Belli de olmaz yani, bugün bomboş 54 kilo bomboş koşu 2000 metre. Evet. 2, 9, 3 ve 4. 8. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. Burada. 7 numaralı safkan My Rebellious Girl İshak Yavuz'a Banko. Evet. Kaptan Rio'dan gelme annesi, Kervansaray'ın kızı. Yakın rakibi de bu aşağıdaki hemen 8 numaralı Cueva. Cueva. 7 Banko. 9. kuş handikap 17. 4 yukarı yaşlı Araplar 2000 metreye çıkacaklar. Ekürler önceliğimiz burada. 2 numaralı Gümpınar, Kadir Demirel ve 6 numaralı Muhafız Mehmet Sait Çelik'le çok şanslı. Tabii bunların düşmesi halinde ne olur? 1 numaralı Alev Kıran, Fatih Rüstem Bebek. 8 numaralı Önder, Mehmet Nuri Sunkar. 7 numaralı Lejyoner İshak Yavuz ve 9 numaralı Çağlayan Eray Çizik. 2 ve 6 ön planda, 1, 8, 7 ve 9 diyoruz arkadaşlar. Evet, bugün aynı zamanda İstanbul'da var. İstanbul'la ilgili de 9 koşulu programda bankolarımız var. Altını çizdiğim safkanlar var tabii ki diyoruz. Evet. Adana ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.